Bu kadar kafi, daha fazla yemeyeceğim.
Olmaz. İyi beslenmen lazım.
Hı.
Kuvvetini topla. Lütfen.
Hünkârım, Şehzade Mustafa Hazretleri geldiler.
Söyle. Gelsin.
Mühim bir şey olsa gerek, ben sizi yalnız bırakayım.
Hünkârım, sultanım, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar oğlum, söyle.
Hünkârım, Bali Bey'le ilgili kararımı verdim. Yaptığı hatanın bedelini canıyla ödeyecek.
Malkoçoğlu Bali Bey, devletimize ve hanedanımıza yıllarca hizmet etmiş şerefli bir askerdir. Yaptığı hatanın karşılığı ölüm değildir. Zira kötü niyetli biri olmadığına kanaat getirdim. Bu yüzden canını bağışlıyorum.
Vaziyet nedir İbrahim?
Şehzademiz infazı durdurdu hünkârım.
Nerede şimdi?
Buradayım hünkârım. Sizi utandırdıysam bağışlayın.
Verdiğin ilk kararın hatalı olduğunu neden düşündün?
Bir Cihan Sultanı olarak kararınızın ölüm olacağını söylemiştiniz. Kendimi sizinle eş tutup aynı kararı veremezdim.
Bir karar vermekten daha zor olan bir şey varsa o da kararından dönmektir Mustafa'm. Bu bazen zafiyettir, bazen de meziyet.
Ben hangisini yaptım?
Beni ziyadesiyle mesut ettin Mustafa'm. Ve yanıltmadın.